Klon Savaşları, Yavin Savaşı'ndan önce yirmi iki ile on dokuz yılları arasında Galaktik Cumhuriyet ile Bağımsız Sistemler Konfederasyonu yani Ayrılıkçılar arasında yaşanan büyük bir galaktik çatışmaydı. üç yıl süren bu savaşta milyonlarca canlı hayatını kaybetti, gezegenler işgal edilirken yerel halk açlık, yoksulluk ve kaosla yüzleşti. Savaşın fitili ise galaksinin merkezindeki otorite ile çevre sistemler arasında giderek büyüyen güvensizlikti. Ayrılıkçılar, Cumhuriyet'in yozlaştığını ve galaksinin gerçek sorunlarına çözüm üretemediğini öne sürüyordu. Cumhuriyet ise bu ayrılma taleplerini galaktik birlik ve barışa yönelik ciddi bir tehdit olarak görüyordu. Sonuç olarak bu çözümsüz politik gerilim, galaksi tarihinin en büyük savaşlarından birine dönüştü. Ama Klon Savaşları yalnızca bir askeri çatışmadan ibaret değildi. Bu savaş aynı zamanda iki farklı düşünce biçiminin, iki büyük uluslararası ilişkiler teorisinin sahadaki yansımasıydı. Galaktik Cumhuriyet, liberal teorinin bir temsilcisiydi. Ayrılıkçılar ise realizmin mantığını taşıyordu. Bu iki kutbun neden bu teorileri temsil ettiğine geçmeden önce liberalizm ve realizm kavramlarına bir göz gezdirelim. Liberal teori, uluslararası ilişkilerde güç ve çıkarın tek belirleyici olmadığını, aynı zamanda işbirliği, karşılıklı bağımlılık ve kurumsal düzenin de önem taşıdığını savunan geniş kapsamlı bir yaklaşımdır. Bu teoriye göre devletler her zaman birbirlerinin düşmanı olmak zorunda değildir. Aksine ortak çıkarlar ve hedefler etrafında bir araya gelerek işbirliği yapabilirler. Bu işbirliği sadece askeri değil, ekonomik, çevresel, diplomatik ve sosyal alanları da kapsar. Liberal teori, uluslararası sistemin anarşik yapısını kabul etmekle birlikte bu anarşinin mutlak bir kaos anlamına gelmediğini belirtir. Devletler ve diğer uluslararası aktörler karşılıklı bağımlılık ilişkileri geliştirebilir. Örneğin ticaret, çevre politikaları veya güvenlik alanında işbirliği yaparak ortak sorunları çözebilirler. Karşılıklı bağımlılık tarafların birbirine zarar verme maliyetini arttırır ve böylece çatışma olasılığını azaltır. Bu teori, uluslararası kurumların ve normların barışın korunmasında kritik bir rol oynadığını vurgular. Birleşmiş Milletler, Dünya Ticaret Örgütü, Avrupa Birliği gibi kurumlar devletler arasındaki iletişimi ve koordinasyonu sağlayarak çatışmaların barışçıl yöntemlerle çözülmesini kolaylaştırır. Kurumlar aynı zamanda şeffaflık sağlar ve güvenlik arttırıcı mekanizmalar oluşturarak yanlış anlamaları ve güvensizlikleri azaltır. Böylece devletler sadece askeri güç kullanmak yerine diplomasi veya müzakereyi tercih eder. Liberal teorinin en dikkat çekici bileşenlerinden biri de demokratik barış teorisidir. Bu teori, demokratik rejimlerin birbirleriyle savaşma olasılığının çok düşük olduğunu öne sürer. Demokratik devletler ortak değerlere, güçlü iletişim kanallarına ve kamuoyunun denetimine dayalı bir siyasi yapıya sahip. Bu faktörler liderlerin savaş kararları almadan önce ciddi bir iç baskıyla karşı karşıya kalmalarına neden olur. Medya özgürlüğü, halkın şeffaf bilgiye erişimi, savaş yanlısı politikaların kamuoyu tarafından kolayca sorgulanmasını sağlar. Dolayısıyla demokratik devletler arasındaki anlaşmazlıklar genellikle barışçıl yollarla çözülür. Liberal teoriye göre dünya barışı mümkündür.
Ancak bunun gerçekleşmesi için etkili kurumların kurulması, demokrasi kültürünün yaygınlaşması ve devletler arasında karşılıklı işbirliğinin geliştirilmesi gerekir. Savaşlar, sistemin başarısız olduğu veya kurumların etkisiz kaldığı durumlarda ortaya çıkar. Eğer uluslararası sistem işler durumda olursa ve devletler kurallar ve normlar çerçevesinde hareket ederse barış kalıcı hale gelebilir. Galaktik Cumhuriyet'in yapısı liberal teorinin temel ilkeleriyle büyük ölçüde örtüşür. İlk olarak Cumhuriyet farklı gezegenleri bir araya getiren çok taraflı bir senatoya sahip. Bu yapı liberalizmin temsil ve müzakere yoluyla barış arayışına doğrudan karşılık gelir. Her gezegen bu ortak sistem içinde sesini duyurabilir ve kararlara katılabilir. İkinci olarak Cumhuriyet'in güvenlik sağlayıcısı olan Jedi düzeni askeri bir güçten çok bir barış koruma misyonudur. Jedi'ler çatışmaları çözmeye çalışan, güç kullanımını en son çare olarak gören aktörlerdir. Üçüncü olarak Cumhuriyet galaksideki sistemler arasında ekonomik ve diplomatik işbirliğini destekler. Ticaretten hukuk sistemine kadar birçok alanda ortak kurallar koymaya çalışır. Bu, liberal teorideki karşılıklı bağımlılık ilkesinin bir yansımasıdır. Kısacası Galaktik Cumhuriyet, temsil, işbirliği ve kurumsal düzen üzerine inşa edilmiş bir yapı olarak liberal teoriye büyük oranda örtüşür. Galaktik Cumhuriyet'in yapısını daha iyi anlamak için onun gerçek dünyadaki bazı oluşumlarla karşılaştırabiliriz. Bunların başında da Avrupa Birliği gelir. Avrupa Birliği, kıta genelindeki devletlerin barışçıl bir işbirliği içinde bir araya gelmesini hedefleyen çok katmanlı bir kurumsal yapıdır. Tıpkı Galaktik Cumhuriyet'te olduğu gibi burada da her üye devletin temsil edildiği bir parlamento, ortak karar alma mekanizmaları ve hukuki bağlayıcılığı olan kurallar vardır. Avrupa Birliği üyesi ülkeler egemenliklerinden tamamen vazgeçmeden ortak çıkarlar doğrultusunda birlikte hareket ederler. Bu da liberal teorinin özünü oluşturur. Galaktik Cumhuriyet'te de benzer bir yapı görürüz. Gezegenler kendi özerk yapılarını korurken Galaktik Senato'da temsil edilirler. Yasalar birlikte belirlenir, düzen Jedi düzeni gibi ortak güvenlik mekanizmaları ile sağlanır. Tıpkı Avrupa Birliği'nin barışçıl çözüm ve diplomasi vurgusu gibi Cumhuriyet de savaş yanlısı değildir. Savaş sistemin çöktüğü noktada başlar. Realizm ise uluslararası ilişkilerde en köklü ve etkili teorilerden biridir ve temelinde güç, çıkar ve güvenlik öncelikli bir dünya görüşü yatar. Realistler, devletlerin uluslararası arenada hareket ederken temel motivasyonlarının kendi hayatta kalmaları ve güvenliklerini sağlamaları olduğunu savunurlar. Bu bağlamda uluslararası sistem anarşik bir yapıya sahiptir. Yani uluslararası alanda merkezi üst otorite yoktur ve devletler kendi güvenliklerini kendi başlarına sağlamak zorundadır. Bu anarşik ortamda devletler birbirlerine karşı her zaman temkinli, şüpheci ve güvensizdir. Çünkü başka bir devletin niyetleri her zaman tam olarak bilinemez. Bu durum güvenlik ikilemi olarak tanımlanır. Bir devlet kendini savunmak için askeri gücünü arttırdığında bu hareket diğer devletler tarafından tehdit olarak algılanır ve onlar da askeri kapasitesini arttırmaya yönelir. Buna güvenlik ikilemi denir. Böylece bir silahlanma yarışı başlar ve bu durum gerilimi arttırarak çatışma riskini yükseltir. Realistler, uluslararası barışın ancak geçici ve istisnai bir durum olduğunu, temelde rekabet ve çatışmanın kaçınılmaz olduğunu savunur. Devletler sürekli olarak güç dengesi arayışındadır. Daha güçlü olmanın yoluysa asgari kapasiteyi arttırmak, stratejik ittifaklar kurmak ve bazen saldırgan politikalar izlemektir. Bu teoriye göre ittifaklar genellikle kalıcı değildir. Devletler kendi çıkarlarına göre geçici birlikler oluşturur ve çıkarları değiştiğinde ittifaklar da dağılır. Uluslararası ilişkilerde idealizm ya da etik değerlerden ziyade pragmatizm, çıkar ve güç dengesi ön plandadır. Güç sadece askeri değil, aynı zamanda ekonomik ve politik alanlarda da önemli bir araçtır. Ancak nihai karar anında askeri güç belirleyici unsur olarak öne çıkar. Bağımsız Sistemler Konfederasyonu yani ayrılıkçılar, realizm teorisinin galaktik yansımalarıdır. Realizme göre uluslararası sistemde otorite yoktur ve bu yüzden devletler kendilerini korumak için güç toplamaya çalışır. İşte ayrılıkçılar da tam olarak bu mantıkla hareket eder. Cumhuriyetin merkezi otoritesini zayıflatmak ve kendi güvenliklerini sağlamak için bağımsız sistemler bir araya gelir. Güçlerini birleştirerek kendi çıkarlarını ve varlıklarını korumaya çalışırlar. Realist teori, devletlerin çıkarları uğruna ittifaklar kurduğunu ve bu ittifakların genellikle geçici olduğunu söyler. Ayrılıkçılar da farklı sistemlerin bir araya geldiği kırılgan yapıda bir konfederasyondur. Her üye kendi çıkarlarını ön planda tutar. Ayrıca bu teoriye göre savaş kaçınılmazdır. Çünkü güvenlik arayışı diğer tarafların tehdit algısıyla silahlanmayı tetikler. Bu güvenlik ikilemi Klon Savaşları'nda iki tarafın silahlanma yarışının temel nedenlerinden biridir. Kısacası ayrılıkçılar güç mücadelesi, çıkarların çatışması ve güvenlik arayışının galaktik temsilcileridir. Klon Savaşları hem liberalizmin hem de realizmin uluslararası ilişkilerdeki sınırlılıklarını açıkça ortaya koydu. Liberal teori, işbirliği ve kurumların barış koruyacağına inanırken galaksideki savaş bu idealizmin ne kadar kırılgan olduğunu gösterdi. Galaktik Cumhuriyet'in demokratik yapısı ve Jedi düzeyinin barış koruyucu rolü yozlaşma, bürokratik tıkanıklık ve etkisiz karar mekanizmaları yüzünden etkisiz kaldı. Cumhuriyet krizlere karşı harekete geçmekte yetersiz kaldı ve birçok sistemde eşitsizlik ve güvensizlik derinleşti. Bu durum liberalizmin çatışmaları önlemede ve sistemin iç sorunlarını çözmede eksik kaldığını gözler önüne serdi. Öte yandan realizm her ne kadar güç mücadelesi ve güvenlik ikilemini iyi tanımlasa da bu yaklaşım da Klon Savaşları bağlamında tam anlamıyla tatmin edici olmadı. Ayrılıkçılar güç kazanma peşindeydi ama bu güç dengesi kalıcı barış için değil, sürekli çatışma ve istikrarsızlık için zemin hazırladı. Realizmin savaşın kaçınılmazlığına dair öngörüsü galaksiyi sürekli bir silahlanma yarışına ve yıkıcı çatışmalara sürükledi. Sonuç olarak her iki teori de savaş sonrası ortaya çıkan otoriter rejimin yükselişini engelleyemedi. Cumhuriyetin yozlaşması ve işleyişindeki aksaklıklar Palpatine gibi güçlü bir figürün otoritesini meşrulaştırmasına kapı araladı. Hem liberal kurumların işlevsizliği hem de realizmin çatışmacı doğası galaktik düzenin radikal bir biçimde değişmesini beraberinde getirdi. Bu yeni rejim güçlü otorite ve istikrar vaat ederken aslında her iki teorinin de sınırlarını yansıtan bir çözüm sundu. Hem liberal demokrasi idealinin başarısızlığı hem de realizmin getirdiği sürekli güvensizlik ortamı merkezi ve mutlak bir gücün ortaya çıkışını kaçınılmaz kıldı. İmparatorluk, liberalizmin kurumsal barış vizyonunu yok ederken realizmin güç arayışını aşırılaştırdı ve galaksiyi uzun yıllar sürecek bir baskı ve korku düzenine sürükledi. Kısaca Klon Savaşları ne liberalizmin ne de realizmin galaktik barışı sağlayabileceğini gösterdi. Bunun yerine her iki teorinin sınırları otoriter ve merkeziyetçi bir rejimin doğuşuna zemin hazırladı. Gördüğünüz gibi Klon Savaşları sadece galaksiyi değiştirmekle kalmadı, aynı zamanda uluslararası ilişkiler teorilerinin sınırlarını ve güç dengelerinin ne denli kırılgan olduğunu da gözler önüne serdi. Galaktik Cumhuriyet'in liberal idealizmi, kurumların ve işbirliğinin barış koruma gücünü savunurken, Ayrılıkçıların realist yaklaşımı güç mücadelesinin ve güvensizliğin kaçınılmazlığını ortaya koydu. Ancak her iki teori de bu büyük çatışmaya sona erdirmekte yetersiz kaldı. Sonunda ortaya çıkan imparatorluk, teorilerin öngöremediği otoriter bir düzenin doğuşuna zemin hazırladı. Bu da bize gösteriyor ki ister galaksiler arası ister dünyamızdaki uluslararası ilişkilerde olsun, barış ve istikrar karmaşık dinamiklerin ve bazen öngörülemeyen güçlerin birleşimiyle şekilleniyor. Bugün Klon Savaşları'nı ve arkasındaki politikaları anlamak sadece Starwars evrenini değil, gerçek dünyamızdaki güç dengeleri ve bu uluslararası ilişkiler dinamiklerini de daha iyi kavramamıza yardımcı oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi, yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Umarım bu video hem galaksiyi hem de teorileri daha yakından tanımanıza olanak sağlamıştır. Görüşmek üzere.